Evet, şu an Sinan İlhan tıraş olacak merkez kuaförde. Selamun aleyküm. Sinan abi hayırdır, ne yapacaksın?
Vallahi tıraş olmaya geldik burada.
Öyle mi? Tıraş olmaya mı geldin?
Ha, vallahi.
İyi, güzel.
Aynen. Bu berberi seçtim.
Saçların da bayağı uzamış senin ya.
Aynen öyle. Ben bu berberi seçtim.
Öyle mi?
Allah razı olsun. Yavaş yavaş inşallah sıra bize gelecek.
Evet, şu an otogarın yan tarafında merkez kuaför var Kahta'da.
Aynen öyle.
Sinan oraya tıraş olmaya geldi.
Aynen, Kahta'ya geldik.
Güzel. Evet, şu an boş koltuğumuz hangisi? Sinan oturmak istiyor. Sinan, geç bakayım.
Vallahi oturmak.
Evet, şimdiden sıhhatler olsun diyelim. <laughs> Doğrudur, aynen. Her şey sırayla Sinan.
Aynen öyle, her şey sırayla.
Aynen.
Evet, aynen. Aynen.
Evet, Sinan. Şöyle Sinan'ın saçına çok güzel bir şekil verelim. Üstten, yanlardan kısaltalım, değil mi Sinan? Aynen.
Böyle kaldıralım biraz.
Ya onu da aynen kısaltıp şey yapacağız.
Aynen.
Güzel.
Nasıl? Zaman efendim. Xêr mêrkî ew.
Hı?
Mêrkî xêr e.
Hı? Xêr xêr. Naşat.
Ma ta xêr e.
Sinan. Sinan. Sinan tıraş olacak. Hatta diye mine bizine bir ya.
Bu ne şey?
Yani bizim maaş mine te ara düşün bana. Öyle.
Destê me yağlı bîne.
Korona var, korona.
Aynen.
Sinan Şam etmiş ki xêre heva.
Ere ere.
Hayırlı bir şey var mı Sinan?
<laughs> Sinan, hayırlı bir şey var mı? Soruyor Berber Bey.
Tabii tıraş oluyorsun ya.
Aynen.
Ya این تازه تا televizyona götürdü. Adamı ne yapıyorsun?
Sinan, seni tıraş edenin ismini bir soralım. İsmi neydi?
İsim neydi abi?
Ferhat. Sedat mı? Ha, Sedat, tamam. Evet, Sedat Usta Sinan'ı tıraş edecek birazdan.
Sedat Usta. Evet, Sedat Usta.
Evet Sinan, duygularını alalım. Kaç aydır tıraş olmuyorsun? 3 ay oldu mu?
Hemen hemen ya.
3 ay oldu değil mi?
Ha, 3 ay oldu.
He, güzel, bakalım bir tıraş ol da.
Sizlere de tavsiye ederim.
Evet.
Tamam, buyur, ben de bir
Evet. Kardeşimiz de tesbih pazarlıyor.
İyi tıraşlar.
Sağ ol.
Evet, şey kendine.
Sinan sana ne yaptı öyle ya?
<laughs> Öyle yaptı.
He? Toka mı taktı? <laughs> Evet, görüyorsunuz değerli arkadaşlar.
<laughs>
Sinan İlhan hayatında ilk defa toka takıyor.
Abi tokat taktı ya.
<laughs> Sedat Usta. Sinan'ı güzel.
Sinan Bey özeldir, özel bir tane oldu.
Aynen öyle. Sinan saçların bayağı uzamış senin ha. Değil mi?
Gerçekten aynen öyle. Vitaminim hep saçta.
Hı?
Benim vitaminim hep saçta.
Doğru, sen vitaminleri hep saçlar alıyorsun. Evet Sinan, şimdiden sıhhatler olsun diyelim. Okey.
Ya sağ olun.
Evet, şu an Sinan tıraş olmaya devam ediyor.
Eyvallah. Aynen.
Birazdan son halini göreceksiniz. Videoyu durduracağım.
Aynen öyle.
Okey.
Sizlere de tavsiye ediyorum.
Evet, merkez kuafördeyiz. Kahta Otogarı'nın yan tarafında.
Evet. Kahta Merkez Kuaförü. Aynen öyle.
Sedat Usta birazdan bakacağız.
Sedat Usta.
Evet. Sinan tıraş olmaya devam ediyor. Sedat Usta sağ olsun.
Aynen öyle. Sedat Usta sağ olsun. Allah razı olsun.
Sinan, Kahta'daki hayranlarınıza merkez kuaförü önerir misin Sedat Usta'yı?
Evet. Aynen öyle. Onlara tavsiye ediyorum.
Güzel.
Kahta Sedat Usta kuaförü, yani gerçekten bize uğramadan geçmeyin.
Okey.
Yani gerçekten kalitenin en iyi adresi.
Güzel.
Yani mükemmel bir tıraşı var.
Güzel.
Herkese tavsiye ediyorum.
Evet, Sinan İlhan'ın yaklaşık 9000 abonelik YouTube sayfası var.
Saçı uzayanlar aynen.
YouTube sayfamıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Herkese tavsiye ediyoruz burayı. Sedat Usta bize uğramadan geçmeyin.
Sinan harika görünüyorsun şimdi.
Kalitenin en iyi adresi.
Timine ayıp ya Sinan, timine bizine bir yeterse. <laughs> Vallahi.
Allah! Öyle.
<laughs> Sinan.
Bana keçi diyorsun ha.
Evet, şu an saçların resmen şeyi andırıyor.
<laughs> Aman Allah'ım. Neden bana keçi diyorsun?
Bir tabi makası pure takılasına anca bir habrengi yapki. Ve pez mez avdıkın o. Pure ta pırra.
Allah Allah.
Her yerde pır bir Sinan.
Aynen öyle.
Evet, Sinan İlhan tıraş olmaya devam ediyor. Birazdan tekrardan devam edeceğiz. Evet.
Mesela yok yine bobet ne? Mesela diyorum sıfırı 50 yapıyor.
Sinan, duygularını alalım. Tıraş nasıl gidiyor?
O diyor bana 30 35'ten koy.
İyi gidiyor, güzel gidiyor.
Ulan oğlum bu da sıfır petek, o da sıfır petek.
İyi mi? Güzel.
Ben niye U5 ekliyorum?
Aynen öyle.
Ben çöpe atarım vallahi yine var. Ha bura belki mesela bura yani 5 10 benden al da kızay.
Mükemmel. Herkese tavsiye ederim.
Öyle neyse tamam al.
Evet Sinan.
Ya 5 milyon 10 milyon önemli değil.
Aynen öyle.
Telefon ki ya üçüncü sen diyorsun ki 15 20 milyon benden al.
Vitaminimiz hep saçta.
Vitamin hep saça gidiyor değil mi senin?
İkinci yarın ben bir sefer
Doğru sarı tatulamış nakanın her çiftde koyarak
Yok
Sedat Usta, Sinan İlhan'ı tıraş etmen aklına gelir miydi senin?
Hiç gelmez.
<laughs> Nasip. Nasip.
Nasip. Kısmet.
Boya o zaman normalde mesela saçın çendikleri
Sedat Usta.
E mor. Yani mor jî ev ya. O çe dobine nazı ki ve pero den ço.
Ya wala ana zabra
Doben çe
Saçı tut böyle şey yapsana.
Doben tek
Dostum ne yapıyorsun dostum?
Nova ki ve ilacı hay ama bir kere o.
Yani
Doben sen tek o sorunları çiye.
Vermiş.
Evet, Sinan İlhan tıraş olursa.
Değil mi? Normal şeydir. Normal boya yapmışlar, beyaz boya.
Normal boya Osmaniye orada o zaman ama şöyle bir tarak
Ama siz beni ne kadar seviyorsunuz ya, ne oluyor?
Ben seni çok seviyorum.
Sinan, senin gülüşün Kemal Sunal'a benziyor ya.
Gerçek.
Evet. <laughs> Evet. Sedat Usta Sinan İlhan'ı tıraş etmeye devam ediyor. Değerli arkadaşlar.
Aynen.
Merhaba.
Merhaba.
Devam edeceğiz. Sinan İlhan'ın saç tıraşının son halini merak ediyorum.
Aynen.
Evet, Sinan İlhan tıraş olmaya devam ediyor. Sinan, duygularını alalım.
Güzel gidiyor.
Güzel mi gidiyor?
Aynen öyle.
İyi, güzel.
Gerçekten mükemmel bir şey. Yani güzel olmak, tıraş olmak. Aynen öyle. Devam ediyor. Yola devam. İnşallah beni beğenirsiniz. Tıraşımı. Aynen öyle.
Ramazan boş şeyleri de yiyoruz oğlum.
Nasıl?
Bunlar hep 4 Şubat mı var?
Çok fenomen şeyler.
Bugün Hafta
sonu, hafta sonu bakın ha.
Evet,
Vallahi gündemde o. Daha sonra ne çıkar?
Yok. 3 tane buradayız. 3 tane burada.
Kimse şey bilmiyor.
3 tane burada. Bu
Cardır demek yılbaşıya kadar yasaktır.
Yeme yok.
Yakışıklı mı yakışıklı?
Yılbaşı insanlar magnet.
Yani taze sıvık değil, taze bekar ki mantıklı değil mi?
İnşallah bana yorum yapıyorsunuz.
Yorumlar geliyor bayağı Sinan.
Bana yorum yapın inşallah.
Hayranlarını sık sık videolar gelsin diyor. Daha daha uzun, daha büyük videolar. Ama sık sık her gün video istiyorlar.
Ha, doğru. Şimdi
Fenomen olmak gerekiyor.
Video isteyen hayranların çok Sinan. Her gün.
her zaman sizden.
Evet, Sinan İlhan.
Bir para mı verir?
Kahta Merkez Kuaför'de tıraş oluyor.
Kahta merkez kuaför. Tıraş olmaya devam ediyor. Aynen.
Şoför arkadaşımıza ne demek istersin?
Efendim?
Şu şoför arkadaşımıza ne demek istersin? Yani bu otobüs şoförü.
Otobüs.
Sinan Antalya'ya sefer falan yapıyorlarmış.
Ha, oradan Antalya'ya selamlar, saygılar. Allah emeğini bize sen götürmesin inşallah. Vay maşallah.
Ramazan sona ke bara hafızı.
Güzel bir şey var.
Evet Sinan. Saçların biraz daha kısalırsa çok güzel duracak.
Efendim?
Saçların biraz daha kısalırsa çok güzel duracak. Şu an
Aynen öyle.
uzun gibi duruyor.
Çok güzel. Gerçekten mükemmel bir şey. Aynen dediğin gibi çıktı. Ben de böyle yapacaktım.
Evet.
Aynen öyle.
Sinan İlhan tıraşı tamamlandı.
Vallahi. Aynen öyle.
Şu an saçı yıkanacak, sonra fön çekilecek. Bakalım.
Vay maşallah, vay barakallah.
Hadi.
Gerçekten güzel bir şey. Yani tıraş olmak.
Sakalları
Aa, sakalımın kaldı.
makineyle mi alsın Sinan, jiletle mi?
Hem jilet alsın ya.
Öyle mi?
Top sakal bırakacağız sana.
<laughs>
Alo.
Tıbbadaki telefon mi yani?
Efendim?
Biraz tıraş tıraş.
Nokta خيرا ما تروش ما تكي.
Ben şu an meşgulüm be.
Var Feyza.
Makine alsan daha rahat olur.
Vallahi.
He. <laughs> Jilet değil Sinan, öyle yapma. <laughs> Allah. Sinan İlhan ne yaptı ya sana Sinan? <laughs> Sakalları niye öyle aldı senin? He?
Ya yakıştı mı?
He? Sen zaten eskiden böyleydi zaten Sinan. Çok değişen bir şey yoktu.
Keselim mi bunları?
Kes kes he.
Sinan herkes modern olsun ya.
Arayol aynen öyle.
Abi tertemiz geldi hayran ya Sinan.
Yani
Sedat Usta Sinan hayranlarından.
Sinan uyudun mu Sinan, ne oldu?
Yok ya.
Öyle mi? Yanakları da Sinan İlhan.
Aja Emre yakın ev ya. Hikmet ha.
Birazdan Sinan İlhan'ın saçı yıkanacak tıraştan sonra. Evet. Az öne gel. Heh. Evet. Bol suyla yıkayalım. Değil mi Sinan?
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi yıkıyoruz.
Suyun sıcaklığı nasıl Sinan?
Güzel.
Tamam.
Mükemmel. Evet. Evet sayın seyirciler. Evet.
Güzel.
Mükemmel bir şey.
Çok güzel.
Arası bu avlunun avlu konu terbiyesi karşıya gelen
Tıraş olmak işte böyle bir şeymiş.
Hı.
emekli derek. Orada ben orada ineyim bir saat araba çek.
Gerçekten sizlere tavsiye ediyorum.
Abi terk kimse otobar tarafına gitmiyor orada. Bir tur giren varsa bir tur giren varsa orada ben orada inerim bana gel. Tamam. Tamam.
Yüzün gözün açıldı senin Sinan ya. Değil mi?
Evet efendim.
Senin yüzün gözün açıldı dedim.
Aynen öyle.
Değil mi?
Mükemmel oldu ya. Güzel oldu.
Evet, birazdan fön çekeceğiz. Değil mi Sinan?
Aynen öyle. Vay be. Çok güzel.
Merhaba.
Sonra fön çekiyoruz. Aynen öyle.
Şöyle düz bir şekilde güzel bir şekilde çok da kaldırmadan.
Merhabalar, nasılsınız? İnşallah güzel oluyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni beğenirsiniz, yakışıklıyım. Karizmatiyim. <laughs> Gerçekten öyle. Aynen öyle. Yola devam. Merhabalar. Çok güzel bir şey. Mükemmel bir şey. Yani duygularımı anlatamam. Vay maşallah. Abim benim ya. Allah razı olsun. Allah emeğinizi boşa götürmesin inşallah. Allah kolaylık versin. Vay maşallah, vay. Yakışıklı mı yakışıklı? Maşallah.
Süpersin. Tek kelimeyle süpersin Sinan.
Hayranlarım bana mesaj atıyor. Evet. Vay maşallah. Eline koluna sağlık abim benim. Teşekkürler Türkiye.
Evet Sinan, ne sürsün? Jöle mi?
Yok ya.
Hı?
Sürsün mü?
Sürsün sürsün. Değil mi Sinan?
Evet.
Evet.
Nasıl oldu?
Sedat Usta'nın ellerine sağlık.
Helal olsun. Vallahi eline, koluna, yüreğine sağlık. Yani gerçekten mükemmel. Çok sağ olun, var olun.
Evet. Evet Sinan. Biraz şey sıksın sprey.
Nasıl?
Harikasın.
Evet Sinan, sıhhatler olsun Sinan. Evet Sinan. Sinan, son olarak hayranlarınıza ne demek istersiniz? Sedat Usta'ya teşekkür ediyoruz bu arada.
Sedat Usta'ya çok teşekkür ediyoruz bu arada. Allah razı olsun. Gerçekten mükemmel bir şey. Yani duygularımı anlatamam.
Evet.
Yani bize uğramadan geçmeyin. Yani Sedat Usta.
güzel. Güzel.
Kalitenin en iyi adresi berberi.
Çok güzel. Hayranlarınıza ne demek istersiniz?
Bana abone olmayı unutmasınlar YouTube kanalıma.
Okey.
Yeni videolarla onlarlayım.
İnşallah.
Yani gerçekten duygularımı anlatamam. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Güzel. Görüşürüz.